Görsel sanatlar dersimizden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görsel sanatlar dersimizde sulu boyadan balonlar yapmayı öğreneceğiz. Bunun için rulo kağıda ihtiyacımız var. Bu şekilde ruloları keseceğiz ve kağıdımızın üzerinde bir kompozisyon oluşturacağız. Ben bazılarını önceden kesmiştim. Şimdi göstermek açısından tekrar kesiyorum. Şimdi bu ruloları kağıdımıza bu şekilde dizeceğiz. Sonra dizmemiz bittikten sonra da yapıştıracağız. Şimdi o zaman diğer kalan kısımlarını da yapıştıralım. Alt kısımlarına pirit sürüyorum. Ve balon şekli vererek elimle biraz kenarlarından açarak diziyorum. Evet. Şimdi dizdikten sonra fırçamı alıyorum elime ve sulu boya yardımıyla içlerini boyamaya başlıyorum. Öncelikle fırçamı suya batırıyorum ve her tarafı boya olacak şekilde boyanın yüzeyinde gezdiriyorum. İlk olarak maviyi boyayacağım. Sonrasında etrafını ve içini de boyuyorum. Kenarlarını da boyayalım. Evet, bu şekilde. Şimdi fırçamı tekrar suya batırıp temizliyorum. Bu sefer de kırmızı renk alıyorum. Kırmızı renkle de yine içini ve etrafını boyadıktan sonra diğer renklere geçebilirim.
Burayı da pembeyle boyayalım. Ben bunu da pembeyle boyayalım. Şimdi yeşil renkten yana kullanıyorum tercihimi. Koyu maviden yana kullanıyorum bu sefer de. Evet. Son rengimiz de siyah olsun o zaman. Şimdi balonlarımız için ipler gerekli. İplerini de mor renkle yapalım. Hepsi bir elde tutulsun. Peki bu el kim, kime ait olsun? Bir palyaçoya ait olabilir. Bunun için de yan tarafa bir palyaço çizelim. Palyaçomuzun şapkası olsun. Yanlardan mor saçları çıkmış olsun. Evet. Turuncu kaşları olsun.
Evet, papyonu da yapalım. Balonları tutsun buradan da. Evet arkadaşlar. Balon çalışmamız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.